Arkadaşlar herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz fırın Tarsus'un halen çalışan en eski fırını, yaklaşık olarak iki yüz elli yıllık. İçeride e, ustam Tarsus özgü fındık lahmacun yapıyor. Hadi gelin şimdi içeriye girelim. Fındık lahmacun yapılışını ve o fırının da iki yüz elli yıllık taş halini gösterelim içeride. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz iyi misiniz?
Çok şükür. Oo, fındık lahmacun, Tarsus özgü fındık lahmacun da yapılıyor. Şimdi buranın iki yüz, yaklaşık iki yüz elli yıllık olmasını sağlayan, daha doğrusu buraya UNESCO tarafından gelen kişilerin
Bu taşlardan dolayı.
şu da yerdeki, zemindeki taşlar değil mi?
Yer zemindeki taşlardan dolayı. Çünkü bu taşlar çok eski olduğu için UNESCO dedi ki ne yani bu yaklaşık iki yüz iki yüz elli yıllık bir fırındır.
Tarsus'un en eski çalışan fırını.